İndirim takipçileri, A101 Aktüel sınırlı stoklarıyla hepsi birbirinden güzel ürünleri hızlı hızlı inceliyoruz. Baharat kavanozları takımları 80 lira, kayık tabaklar 15 lira, kek turta kalıpları 45 lira, ikili granit sahan tava takımları 200 lira, kurabiye kalıpları 7,5 lira, mutfak el avluları 10 lira, salata servis tabakları 10 lira. Beğen butonuna da tıklayabilirseniz yaprak sarma dolma yapma makineleri 30 lira, meyvelik büyük kase 30 lira, pilav demleme örtüleri 15 lira, bambu kesme tahtaları 45 lira, fırın kapları çeşitleri 60 lira, kahvaltılık servis takımları 80 lira, kavanoz kapakları çeşitleri 1 lira 25 kuruş, metal standlı cam baharatlıklar 50 lira, Paşabahçe'den kapaklı borcam oval tencereler 130 lira, salata servis kaseleri takımları altlıkları ile 50 lira, çiçek desenli yastık kılıfları 30 lira, servis pişirme maşaları 20 lira. Elleriniz dert görmesin. Beğenmelerimiz biraz azalmış. Beğen butonumuzu lütfen ihmal etmeyelim. Destekleriniz için çok teşekkürler. Nazar boncuklu renkli kahve yanı bardakları 15 lira, tabaklı kek fanusları 50 lira, 5 askılı vestiyer duvar askılıkları 80 lira, emaye üçlü güveç tencere takımları 250 lira, tepsili kesme tahtaları 50 lira, borcam dikdörtgen tepsi 70 lira, 6 kişilik pasta tabağı takımları 70 lira. Elleriniz dert görmesin. Beğen butonumuzu lütfen ihmal etmeyelim. Granit dökümü sahanlar 130 lira, 6 kişilik seramik çerezlik takımları 80 lira, sürgülü kapaklı ekmeklik kutuları 70 lira, tüplü gözleme katmer pişirme saçları 280 lira, büyük çelik karnıyarık tencereler 32 santimetrelerde metal kapaklarıyla büyük karnıyarık tencereleri 300 lira, dikdörtgen desenli fırın kapları 70 lira, kepçe kaşık altlıkları 20 lira, ikili mikrodalga için plastik gıda koruma sıçratmaz kapak takımları 20 lira, Paşabahçe borcam kırmızı kapaklı tencere 70 lira, dörtlü paslanmaz çelik tencere takımları 500 lira, Karaca'dan 6 kişilik renkli yemek takımları toplam 12 parça 430 lira, taçtan granit tavalar 30 santimetrelerde 230 lira, kadın erkek ev terlikleri çeşitleri 35 lira, kapı önü paspasları çeşitleri 30 lira, lavdan kapaklı 2,5 litre cam saklama kapları 50 lira. Dörtlü döküm tencere tava takımları 480 lira. Kapitoneli bench puflar 250 lira. Peynir bıçaklarıyla bambu tabla takımları 50 lira. Paslanmaz çelik jülyen soyacaklar 30 lira. Buzdolabı içi düzenleyicileri 15 lira. 6 kişilik bambu tabaklı fincan takımları 200 lira. Çift kişilik yatak örtüleri farklı renk seçenekleriyle 130 lira. Beyaz raf altı düzenleyiciler 35 lira. Korkmaz'dan çelik üçlü tombik tencere takımları cam kapaklarıyla 800 lira. Elektrikli mini infrared ısıtıcı 180 lira. Elektrikli Türk kahvesi cezveleri 150 lira. Silikon mutfak gereçleri çeşitleri 15 lira. Çelik derin tencereler cam kapaklarıyla 26 cm 130 lira. Elleriniz dert görmesin. Beğen butonumuzu lütfen ihmal etmeyelim. Beğenmelerimiz biraz azalmış. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Büyük bambu servis tabakları, yuvarlak bambu tabaklar 60 lira. Döküm fırın tepsileri 100 lira. Köşe bulaşıklık kurutmalık standları 35 lira. Pratik elbise katlama sihirbazları 30 lira. Dörtlü emaye döküm yapışmaz tencere tava takımları 580 lira. Bambu standlı salata kaseleri 70 lira. Elektrikli çift kişilik battaniyeler farklı renkleriyle 200 lira. Kaymaz tabanlı ikili banyo klozet takımları 70 lira. Yuvarlak banyo halıları 1 metre ölçülerinde farklı desen seçenekleriyle 100 lira. Emsan'dan üçlü çelik küçük tencere takımları toplam 5 parça. Sütlük tencereler takım fiyatları 350 lira. Düzenleyici ahşap ekmeklik kasa 35 lira. 2 kişilik katlanabilir mutfak masa sandalye takımları 350 lira. Çift kişilik battal boy yorganlar 220-240 ölçüleriyle 150 lira. Düz renk masa örtüleri çeşitleri 40 lira. Bölmeli çok amaçlı düzenleyici sepet 45 lira. Lütfen beğen butonumuzu ihmal etmeyelim. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim değerli izleyicilerimiz. Büyük çelik derin tencereler 9 litrelik büyük 30 santimetrelerde çelik derin tencere 350 lira. Emaye kızartma tencereleri 150 lira. Çift kişilik güpürlü nevresim takımları 200'e 220 ölçüleriyle 200 lira. Kumtel'den beyaz mini fırınlar 40 litre kapasitelerinde 1000 lira. Paşabahçe'den ayaklı servis tabakları 70 lira. Sebze kesme dilimleme bıçakları 40 lira. Katlanabilir bulaşıklık nihale mutfak rafları 40 lira. Beşli metal baharatlık saklama kavanozları takımları 70 lira. Salata kurutucuları 5 litre hacimlerinde 50 lira. Paşabahçe'den ikili borcam kare fırın tepsileri 1950 cc ve 3500 cc'lik takımlar 160 lira. Üçlü granit cam kapaklı sahan tavalar 380 lira.
Desenli sunum tabakları çeşitleri 12,5 lira. Mini elde dikiş makineleri 80 lira. 6 kişilik bambu altlıklı kahve fincan takımları 200 lira. Üçlü ahşap kulplu yanmaz yapışmaz çelik tencere takımları 400 lira. 3 katlı cam çerezlikler 80 lira. 5 bölmeli çekmece içi kaşıklıklar 50 lira. Çaydanlık görünümlü mutfak duvar saatleri ve farklı model seçenekleriyle 70 lira. Müşteri sadakat programı dolayısıyla yazmış olduğunuz bütün yorumlar tek tek okunuyor ve dikkate alınıyor. Bilgilendirmiş, hatırlatmış olalım değerli izleyicilerimiz. Yedili standlı çiçek desenli baharatlık takımları 130 lira. Çok amaçlı dolap içi düzenleyici organizer 20 lira. Granit döküm dilimli kek kalıpları 140 lira. Üçlü desenli metal kutu takımları 80 lira. Ayaklı üçlü çerezlik sunumluk takımları 50 lira. Kiwi'den blender setleri 430 lira. Yuvarlak hasır jüt kilimler 1 metre ölçülerinde 250 lira. Mermer desenleriyle beşli banyo takımları 140 lira. Paşabahçe'den borcam mini dilimli kaseler, kek kalıpları 270 cc 25 lira. Üçlü beyaz zigon yan sehpa takımları 180 lira. Evet, gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka semtimiz ile birlikte yazıyoruz. Beğendiğimiz ve gelmesini istediğimiz ürünleri mutlaka yorumlara semtimiz ile birlikte yazıyoruz. Lütfen dikkat edelim değerli izleyicilerimiz, hatırlatmış olalım. Kadın erkek bornoz çeşitleri farklı renkleriyle 100 lira. Örgü koltuk şalları farklı renkleriyle 80 lira. 4 bölmeli çok amaçlı dolaplar 60 cm genişliklerinde, 140 cm yüksekliklerinde iki kapaklı beyaz çok amaçlı dolaplar 580 lira. Bölmeli orta sehpalar 60 cm'ye 90 cm 800 lira. Yıkanabilir süt süzgeçleri torbalar 8 lira. Düz çizgili tül perdeler 1 metre 2,5 metre 130 lira. Raf altı fincan kupa bardak askılıkları 40 lira. Altın su kadehleri 35 lira. Duvar tipi düzenleyici küçük dolaplar, beyaz mutfak dolapları, düzenleyici dolaplar 150 lira. Schafer'dan üçlü granit tencere takımları 16, 18, 20 santimetrelerde 350 lira. Dörtlü çelik tencere takımları ölçülerini videoyu durdurup bakabilirsiniz 430 lira. Evet, gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara lütfen semtimiz ile birlikte yazmayı ihmal etmiyoruz. Mutlaka gelmesini istediğimiz ürünleri semtimiz ile birlikte yazıyoruz. Lütfen dikkat edelim, hatırlatmış olalım tekrardan değerli izleyicilerimiz. 2 kapaklı ve 8 bölmeli ayakkabılık dolapları 70 cm genişliklerinde, 1 metre yüksekliklerinde ayakkabılıklar, çok amaçlı dolaplar 550 lira. 2 kapaklı ahşap çok amaçlı ayakkabılık dolapları 70 cm genişliklerinde, 90 cm yüksekliklerinde 2 kapaklı çok amaçlı ayakkabılık dolapları 500 lira.
Videomuzu beğenmeyi ve indirimleri birlikte takip edelim. Kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyelim. Elleriniz dert görmesin tekrardan değerli izleyicilerimiz. İki çekmeceli beyaz komodinler 200 lira. Sürgülü kapaklı çekmeceli yan kısmı dolaplı ekmeklik mutfak kiler dolapları 75 cm 110 cm ölçülerinde, derinlikleri 35 cm. Mutfak dolapları 800 lira. Tezgah üstü kaşıklıklar 40 lira. Sinbo'dan elektrikli çay makineleri 380 lira. Silikon kulplarıyla üçlü granit sahan tava takımları takım fiyatları 330 lira. Üçlü granit döküm tava takımları 380 lira. Kelepçeli ve borulu kek kalıpları 100 lira. Üçlü döküm sahan tava takımları 250 lira. Evet, gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka semtimiz ile birlikte yazalım. Lütfen dikkat edelim değerli izleyicilerimiz, hatırlatmış, bilgilendirmiş olalım tekrardan. Çift tepsili davul fırınlar mat siyah renklerinde 500 lira. Dörtlü bürümcük standart koltuk örtüleri takımları 6 farklı renk seçenekleriyle fırfırlı bürümcük koltuk örtüleri takımları 500 lira. Üçlü çelik sahan takımları 14, 16 ve 18 santimetrelerde cam kapaklarıyla 230 lira. Korkmaz'dan granit döküm wok tava 28 santimetre 300 lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Müşteri sadakat programı dolayısıyla yazmış olduğunuz bütün yorumlar tek tek okunuyor ve dikkate alınıyor. Lütfen gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara semtimiz ile birlikte yazıyoruz. Beğendiğimiz ve gelmesini istediğimiz ürünleri mutlaka semtimiz ile birlikte yazıyoruz. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın indirim takipçileri.